Biz niye farklı takımlara denk geldik yani ya?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne...
Ne alaka ya?
Ya şu bot var ya, bu Cihan'ın amına koyayım. Rade 3 S bir dur oynayalım ya. Oyunu zehir etme bize ya.
Arrater. <laughs>
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Sizin orada aç.
Oha!
Dur dur çocuk alma. 3S almış 120 tableti 3S. Rade bir dur. Kim bir oturmak yapıyor?
Marked a location.
Oğlum. Allah Allah. Ben hasar bile vuramadım lan.
Çıkar Cihan. La vallahi gözükmüyorsun ya. Ana. Oğlum bir dur, hangi birisini vuracağım ya? E kaldırdı ya sen gidene kadar.
Nice.
E şimdi gel bana kaldır. Canım bir de canı öy. Var ya her sefer bunu diyorsun ya. Hatta da devi mega bahsedelim.
Aha Mehmet, biz aşağıdayız.
Oğlum nasıl bayılmıyor ya?
Dur. Oğlum çıkma konuşma lan. Vallahi oğlum dur ya. Ben çıkıyorum abi oyunda. Bu ne biçim oyun? Nasıl
Yok abi normal değil ya.
Hile, hile, kesin hile.
Bence de.
Oğlum var ya hake ben ya. E nereden sıkıyor bunlar? Hiç bak hiç koyarım. Oy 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 oy. Tabii vuracağım oğlum. Hadi kaldırmayın. Utanın da kaldırmasın.
Şaka yaptım lan, sinirlenme. Helal lan.
Arabanın orada.
Bitir bitir onu.
Can az ya.
Nerede?
Burada yatıyor ya. Göremezsin ki. Ah be.
Radde işte bir defa da öl ya.